İkinci oyuna hoş geldiniz. Enes dediğim renkleri teker teker kaldıracağım. Kural bu. Bir yanlıştan daha fazlası olursa ölürsün. 3 tane yapacağım. Hadi başla. Sarı, mavi, kırmızı. Bir yanlışı çıkmaması lazım. Sarı, kırmızı, mavi, kırmızı. Çık. Bir hata çıktı ama daha ölmeyeceğim. Daha vefat etmeyeceğim. Hadi. Kırmızı, kırmızı, mavi, kırmızı, kırmızı. Ölür. Bir hak daha veriyorum. Geç. Asker tut onu. Son hakkın. Kırmızı,
Gidiyorum.
sarı, mavi. Aferin. Diğer oyuna. Emir getir. Ne olacak? Ne olacak? Şöyle. Hep ninjalar böyle yapar. Emir niye öyle yapıyor? Hep ninjalar öyle yapar. İstiyorum kendime <laughs> macerada düşünüyorum. Tamam, kuralları anlatıyorum. Bir yanlışın çıkarsa, ay bir yanlıştan fazlası çıkarsa güle güle artık sana. Allah. Korkuyorum. Tak tak tak. Korkudan tak. Evet. Kuralı açıklıyorum. Her dediğim rengi kaldıracağım. Tamam. Taktım. Ajan gibiyim. <laughs> Sarı, mavi, kırmızı. Sarı, mavi, kırmızı kolay. Hep böyle duracağım. Kırmızı, sarı, mavi. Yeşil, mavi, mavi, yeşil.
Gidiyorum.
O ne ya? Evet. Aa, yeşil. Mavi miydi sarı? Sarı, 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 yeşil. Yanlış. Os. Şşt. Ne olur. Seni şöyle. O ne oluyor? Şunu şu. Adam beni buradan görüyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Emir'in olduğu depoya gidin. Allah. Bu kamera. Enes, Enes, Enes. Pardon, Enes değil. M1 hemen Emir'in olduğu yere bütün askerlerini götür. Oh, sıkıyorlar.